Muhterem babalar bütün felaketlerden evladını koruyacak sizlersiniz. Bütün bunları öğretecek Allah'ın varlığını, birliğini, her yerde hazır ve nazır olduğunu, gizli ve aşikar her şeyi bildiğini, Hazreti Muhammed'in sallallahu ve sellem onun kulu ve resulü olduğunu okumanın ve okutmanın şefkatin, merhametin, birliğin, beraberliğin vatan sevgisinin, vatan müdafasının Allah-u Azimüşşan'ın emirleri olduğunu evladının kalbine hak edecek ve yerleştirecek gene sizlersiniz. Sıcak aile yuvasının mimarları sizler olduğunuzu sakın unutmayın. Aziz Müslümanlar, çocuklarınızı Allah ve Resulünün emrettiği şekilde yetiştirmekle kendimizi ve ailemizi ateşten koruyabiliriz. Ne yapıyorsun orada, in aşağı. Aydın hocayı dinliyorum baba! Hadi hadi, çabuk eve git de ders çalış! Baba, siz niye camiye hiç gitmezsiniz? Ben böyle şeylere inanmam! Allah'a da mı? Hı. Peki bütün bu kuşları, kurtları, böcekleri, ağaçları kim yaptı? Bu bir evolüsyondur! O da ne demek? Evolüsyon yani her şeyin kendi kendine oluşumu. Güneş, su, hava etkisiyle. Peki baba ben nasıl oldum? Kendi kendime güneş havayla mı oldum? <laughs> Hadi yürü gelin bırak. Muhterem, Muhterem Müslümanlar. Okuduğumuz Muhterem ayeti kerimede Cenab-ı Hak, Hak buyuruyor de, ki Ey iman edenler de, gerek kendinizi gerek de, ailelerinizi de, öyle bir ateşten de, koruyun de, ki de, onun yakıtı de, insanla de, taş. De, ve hadis-i şerifte ise de, Peygamber de, Efendimiz de, Hiçbir baba çocuğuna güzel terbiyeden daha üstün bir hediye vermiş olamaz. Çocuklarınıza hoş muamelede bulunun ve onları güzel terbiye edin buyurmuşlardır. Manalarını okumuş olduğum ayet-i kerime ve hadis-i yere, her anne ve baba çocuklarını iyi terbiye etmekle emrolunuyorlar. Bu vazifelerin ihmali yaşanılan cemiyet için büyük zararlar doğurur. Çocuklara karşı olan vazifenin ihmali hiçbir vazifenin ihmaline benzemez. Bu vazifenin ihmalinden doğacak zarar sadece ebeveyn üzerinde kalmayıp hem çocuğun dünya ve ahiret hayatına hem ebeveynine ve hem de içinde yaşadığı cemiyete olur. Dini terbiyeden yoksun olarak cemiyete katılan bu çocuktan hiçbir zaman fayda beklenemez. Çünkü onun kalbinde manevi mesuliyet duygusu yer etmemiştir. Hakk'a hürmet duygusu yerleşmemiştir. Hal böyle olunca da yeni yetişen nesilde bir başıboşluk hakim olacaktır. İşte bu tehlikelerin en büyüğüdür. Hutbemizi konumuzla ilgili bir hadisi şerifle bitirelim. Anne ve babanın terbiye edemediği bir kimseyi zaman terbiye eder. Zamanın terbiye edemediği bir kimseyi ise cehennem ateşi terbiye eder.